Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yepyeni, yepyeni gelen bir güncellemeyi birlikte inceleyeceğiz. Yanımızda Kübra Nisa var. Kübra'cığım hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Bu güncellemeye bence çok sağlam bir like gelir.
<chuckles>
Sence de gelir mi?
Bence de arkadaşlar gelmesi lazım. Çok sürpriz bir güncelleme çünkü bu.
Aynen öyle arkadaşlar. Kübra'cığım bugün gelen güncellememizden biraz bahsedecek olursak, bildiğiniz gibi arkadaşlar Paskalya Bayramı geliyor. Ondan dolayı burada Easter Egg Hunt iki bin yirmi bir isimli belli başlı oyunlar var değil mi Kübra'cığım?
Evet arkadaşlar, zaten oyuna ilk girince şöyle yerler rengarenk olmuş. Çok tatlı, görmüşsünüzdür mutlaka. Zaten yeni geldi. Görmeyenleriniz vardır bence. Çok güzel. Yani Paskalya e, yabancıların kutladığı bir bayram. E, yumurtaları böyle renkli renkli boyuyorlar.
Aynen.
O yüzden burayı böyle boyamışlar. Evet.
Evet, Kübra çok <laughs> Kübra çok doğru söylüyor arkadaşlar.
Devamını sen anlat. Hadi hadi, ben çok sabırsızım. <chuckles>
Genelde biliyorsunuz ilkbahar geldikten sonra onlar da Paskalya bayramı oluyor. Böyle tavşan yumurtalarını boyuyorlar. Biz de sırayla bunları deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Neler yapacağız? İlk olarak Easy'ye basıyorum. Bakalım. Evet. Şimdi burada basit on beş adet yumurtayı harita içinde bulmaya çalışacağız. Eğer bulursak anladığım kadarıyla bize araba verecek değil mi Kübra?
Evet, e, araba vermeyecek. Arabalar zaten şu anda araba şeyinde gözüküyor.
Gözüküyor mu? Ben dikkat etmedim.
E,
Dur bakacağım şimdi ona da. Evet, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi, sekiz, dokuz olduk. on olduk.
ben on üç, on üç oldum. İki tanesini nereye sakladım?
İlk ben bitireceğim. İlk ben bitireceğim. Ne?
Hayır. <chuckles>
Nerede? Dur dur ilk ben bitireceğim canım, öyle şey haksızlık yapma. Aa, bir tane yumurta bulamadıyordum.
Aha buldum, buldum. Bir tanesini buldum. Aha buldum ben, buldum. Bitireceğim, bitireceğim.
Ya nerede buldun?
Yuhuu, ben tamamladım. Farklı yerlerde ikimizde de. Arkadaşlar yumurtaları bulduktan sonra arabaların kilidi açılıyormuş.
Aa, şurada ya. İşte ondan bahsediyordum sana Kübra'cığım. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi yumurtadan bir <laughs> arabamız açıldı.
Ha.
Yumurta arabasını da artık kullanabileceğiz. Eğer Brookhaven'da hikaye çekersek yumurta arabamız olacak.
Hadi atla. <chuckles> Atla.
Şöyle ah. Merhaba yumurta Kübra.
Efendim yumurta Han kanal.
Bu yumurtanın rengi...
<chuckles> Ya çok tatlı.
Ya benim yumurtama ne çarpıyorsun? <laughs> Şimdi bakalım buradan rengini de değiştirebiliyoruz. Ah, güzelmiş.
Yuhuu, çok güzelmiş evet.
Gerçekten şöyle beyaz bir yumurta yapalım. Yok, tam beyazımsı durmuyor. Her neyse önemli değil arkadaşlar. Biz ikinci seviyemize geçelim. Kübra gel gel, diğer arabaları da kazanmamız lazım. Çabuk ol.
Hadi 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 hadi.
Evet, medium'a girelim. Bakalım medium'da başımıza neler gelecek. Evet, yumurtalar yine haritamıza dağıtıldı. Bu defa yirmi adet bulmamız gerekiyormuş.
yirmi tane.
Ve yerleri biraz daha uzaklarda.
Aynı.
Yani eğer oyun oynamayı seviyorsanız bunu açacaksınız. Böyle oyun içinde gezeceksiniz arkadaşlar. Ya da eğer helikopteriniz varsa helikopterle de e, bulmanız bence kolaylaşır gibi geliyor bana. Şimdi şöyle gidiyorum.
Ee, evet bu arada aynı yerlerdeymiş yumurtalarımız. Seni takip ederek buluyorum. Kopya çekiyorum biraz senden.
Ya Kübra niye benden kopya çekiyorsun canım ya?
Okulun önünde gördüm bir tane.
Nereye gitti? Bak oradaki yumurtayı bana söylemiyorsun ama.
Okulun önüne gidiyorum dedim ya, duymadın sen.
Duymadım. Dur bekle beni, beni bekle. <laughs>
Kreşin arkasında iki tane var. Ee, bir tane hastanenin önünde var.
Evet şu an bende on bir tane yumurta oldu handaşlar. Bu on iki oldu. Şuraya gelelim. on üçüncü yumurtamızı da alalım. Kübra'da herhalde on dört tane o var şu anda.
Hayır, ben de on iki tane.
Aa, bende on dört oldu.
Ya benden önce alacak ya. Ya çabuk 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 çabuk.
Bu defa ben daha iyiyim. Bırak bırak yumurta benim.
Hayır, ben alacağım. Şu ileride görüyorum.
Hepimizde aynı yerlerde varmış. İyi. Yani bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar, yumurtaların yerlerini bulamıyorsanız bile bu videodan bulacaksınız bence. Ben öyle düşünüyorum. Hemen devam edelim. Şurada yeni bir yumurtamız var. Kübra'cığım otelin önünde var. Şurada şey e, dinner'ın orada.
Evet gördüm.
Bir tane kaldı.
Koş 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 koş. Bir tane onu da görüyorum ileride.
Bir tane. Heh, şurada. Evet, ilk bu defa arabayı ben açıyorum. Kübra biraz geride kaldı.
Ya evet, benim iki tane eksiğim var.
Evet.
Ben neden bulamadım bu iki taneyi arkadaşlar?
Şu kaydıran oraları falan bak istersen Kübra'cığım.
Tamam buldum. Bir tane yine eksik.
Ben de yeni arabayı bu arada sizlerle paylaşayım handaşlarım. Arabamıza tıkladık. İşte yumurta arabalarımız buradalar. Bize bu geldi galiba. Vay, bunun camı da güzel. Mesela bunlar açılmadığı için bakın basıyorum. Oyun vermiyor anladığım kadarıyla, değil mi? Aynen. Oyun bunları vermiyor. Şu ikisini...
Peki bunların ne farkı var acaba?
Kübra gitgide büyüyor anladığım kadarıyla. Başka bir fark göremedim. Oo, yalnız güzelmiş.
Hmm, sen ikinci ikinci yumurtanı çıkar, ben de bir birinci yumurtamı çıkarayım. Bakalım e, ne farkı var? Bir yan yana koyalım. Ha evet, dediğin gibi küçücük. Ve seninkinin camı camı var.
Küçük ya o.
Bak ön camına bak.
Camı var aynen.
Çok güzelmiş.
Çok güzel yapmışlar. Renkler de çok iyi.
Hadi devam edelim.
Evet geldik yeni. Yeni şeyimize, Heart'a geçiyoruz. Hadi bakalım yumurtaları bulalım. Bu defa kaç adet var acaba? Kübra aynılarını toplayalım.
Of, otuz tane.
Bak gözümüz görmüyor sonra.
Tamam.
O...
E, ben bir tane burada buldum. E, durağın orada. Brookhaven Bankası'nın yanında.
Aynen öyle, geliyorum hemen peşindeyim. Arka tarafa bakalım mı bir? Yok burada yok.
Bakalım hadi madem buraya yok mu?
Burada yok, başına bakma. Bak burada var, gel gel gel.
E, aha şurada. Gördüm. Gördüm. Motelin yanında var.
Evet bu arada bir gece olunca belki daha mı iyi gözükür renkleri. Sonuçta renkli renkli yumurtalar.
Yani evet ama öyle olmuyor ya.
Acaba kaykayla falan toplanabiliyor mu? Ben ona da bir bakmak istiyorum. Toplanıyordur herhalde.
Aa, harbiden daha hızlı olur ya. Neden düşünemedik bunu en başta? Hemen öyle yapalım.
Ben de bilmiyorum ki. Şu an aklıma geldi.
Kaykayın hızını da bir hemen en, en üste çekelim.
Ya kaykay en hızlı da olsa ne olur? Oha hızlandı la Kübra.
Fark ediyor.
Dur ben de hızlandırayım.
Şuranın içinde var mıdır acaba? Bakalım. Bakalım.
Gerçekten fark ediyormuş.
Ee, e, yok.
Yok galiba dükkan işlerine koymamışlar ya da e, en sonda koyacaklar Kübra. Öyle hissediyorum ben.
Evet galiba.
Evet bunu da aldık. Geldik şu tarafa doğru. Burada güzel bir yumurtayı bırakmışım, onu da alalım.
Gördüğünüz gibi handaşlar, eğer kaykayınız varsa sizden iyisi yok yani.
Aa, ben de bırakmışım.
Kübra şurada dükkanın yanında var, bunu unutma.
Ben e, kreşin önüne geldim. Kreşin önünden aldım.
Oy, bak burada benzincinin orada var. Evet, daha sekiz tane toplayabildik. Haritanın her yerine yaymışlar.
Ya bu kadar da zor olmaz. Ama hard mod yani e, normal.
Ya bu bundan sonrakini bence bulamayacağız gibi hissetmeye başladım ben.
Sonsuza kadar yumurta aradılar.
<laughs> Kübikçim, şurada bir tane yeşil var.
Efendim.
Şe- şemsiyenin üstünde.
Bir şey diyeyim mi? Mezarlıkta bile var ya.
Ya mezara niye yumurta koymuşlar? Aa, köprüde de var. Abi çok zor ya. Handaşlar bunda tamamını gerçekten Kübra'nın dediği gibi bulamayabiliriz. Ama deneyeceğiz. Tabii ki deneyeceğiz abi. Neden denemeyelim? Nerede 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 nerede? Şu merdivenimizi bir bulalım. Buraya merdivensiz çıkmanın imkanı olduğunu düşünmüyorum. Bakayım kaykayla çıkabilecek miyim? Çıktım valla. Hatta buraya bile çıktım. Güzel. Oo.
Yuh. Ben de şu merdiven, Han kanalın merdiveniyle şuraya çıkayım.
Kübra öyle yerlere koymuşlar ki çok gıcık.
Ya hard mod böyle bir tane daha zor mod var. Bundan sonra daha zor. Yani onu düşünemiyorum ben.
Ben de onu düşünemiyorum işte. Hani bu böyleyse o nasıldır? Var ya, hepsini bulup sonuncuyu bulamayacağız gibi hissediyorum. Hep öyle olur ya.
Ay öyle deme, öyle deme.
En gıcık olduğum şey.
Ya
Gözden kaçar hep o. Evet. Şöyle aldık buradakini de. Handaşlar gördüğünüz gibi şehrin her yerine dağıtılmış ya bu yumurtalar. Eğer şu anda on sekizim.
kaç oldun? Hmm, ben de on sekizim.
Handaşlar benim daha e, denemediğim yerler var. Oralara gidelim bir. Şöyle.
Şu motelin burada var bak. Bunu gördün mü?
E, gördüm motelin oradakileri aldım Kübra. Şeyleri almadım daha. Daycare'ın oradakilere gitmemiştim. Şimdi onlara gidiyorum. Okulun oralarda da var. Haberin olsun. Mezarlık demiştin.
Aldım ben oraları. Hı hı.
Mezarlıktakine de alıyorum. Çok güzel. Mezarın içinde var mı? Yok.
Yok.
Peki şu mezarlıkta var mı? Koyar mı? Koyar abi adam. Aa! Burada tabut mu vardı ya? Bir dakika.
Evet vardı. <laughs> Vardı vardı unuttun mu?
Çok güzelmiş ama. Ben oraya düştüğümde hemen çıkmaya çalıştım. Korkmuştum. Okulun içine bakıyorum.
Evet.
Okulun içinde de göremedim. Şimdi adamlar tabii ki doğal olarak diyor ki hani ben bedavadan araba vermek istemiyorum. Git yumurta kazan öyle al arabaları diyor. Böyle de hoş bir etkinlik yapmışlar. Bence güzel olmuş.
Bence de çok güzel olmuş gerçekten. Zaten e, bu aralar Brookhaven gerçekten çok güzel şeyler yapıyor. Yepyeni yüzler, yepyeni giysiler falan da getirdi arkadaşlar geçen güncellemede. E, şu anda da sürekli yenileniyor yani. Güzel şeyler geliyor. Ben beğeniyorum Brookhaven'ı. Bu aralar zaten hepimizin favori oyunu Brookhaven.
Evet, Kübra'nın dediklerine tamamen katılıyorum. Bu arada geriye kaldı sekiz yumurta. Şunu da alırsam yedi yumurtam kalacak. yedi yumurta kaldı.
Ee, bir şey diyeceğim. Yukarıda evlerin orada falan da var. Aklında bulunsun.
Hastanenin önündekileri aldın mı?
Aldım. Ben yirmi dört tane
Polis karakolunun hemen yanında var park alanında. Onu aldın mı?
aldım. Benim sadece beş tane yumurtam eksik ya. Bu beş yumurta nerede?
Benim de beş tane eksik.
Nerede? Nerede ya? Nasıl saklamışlar bunları böyle? Ya az önce geçtiğim yerlerde var.
Kaydırakta var.
Al.
Kaydıraktakini gördün mü?
Kaydıraktakini görmedim galiba. Hemen geri geleyim.
Oy, takla attım lan.
Dö- dört tane yumurtam kaldı. Dört tane arkadaşlar.
Benim de dört tane kaldı. Abi nerede bu yumurtalar ya?
Bakalım önce kim bitirecek? Han kanal mı? Kübra Nisa mı?
Kübik mi? Hanik mi? <laughs>
<laughs> Ne kadar iğrenç bir lakap oldu öyle.
Hanik mi?
<laughs> Evet.
Aa, benim çok hoşuma gitmişti.
Panik. Panik.
Aa handaşlar bakın kilisenin orada varmış. Kilisenin oradaki şey de varmış. Onları almamışım ben hiç.
Ya dedim ya sana, ben dedim ya.
Ay pardon. Bir tane kaldı.
Ya benim üç tane kaldı.
Al işte. Hah, buldum. Bir taneyi de buldum.
Ya ama. Ya of, yine sen aldın ama benim üç tane kaldı.
İşte budur ya. Handaşlar öyle korktum ki var ya yapamayacağım. Lan niye indim ben? Kay kaykaydan niye indik? Heh, gidelim kaykayla.
Ya bu üç tanesini gör.
Kaykaydan niye indiğimi anladım ben. Yeni arabayı gösterecektim sizlere handaşlar. Şimdi. Evet. Geldik. Arabamızı. Of Kübra araba dev dev. Oha.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum kocaman ve dört kişilik.
Vay canına.
Bu arabayla ne çek? Yarış falan çekilir herhalde. Ne bileyim. Güzel bir şey yani bu.
Ya bir tane kaldı benim. Bir tane bulamıyorum. Ağlayacağım şimdi ya. Bir tane kaldı.
Şu şeyin oralara baktın mı?
Nereye?
Şu köprünün orada vardı.
Baktım. Baktım her yere baktım.
Köprünün köprünün yanındakini aldın mı yani?
Evet aldım. Heh, buldum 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 buldum. Tamam, okulun oradaymış.
Heh, süper.
Gizlenmiş. Bu sonunda.
Evet, Kübra'ya gidelim, yumurtamızı gösterelim. Bu arada yaptığı hızda iki yüze kadar yapabiliyor. Güzel. Max hızı.
Oo.
Bir bakalım abi şöyle. Max hızda neler oluyor? Ah bir dakika canım.
Ay harbiden arkadaşlar dev gibi gerçekten.
Abi çok fena bir şey bu ya.
Yani
Bu arada hızlandığı zaman çoğu araba kontrolden çıkıyor. Bu hala bayağı kontrollü bir şekilde ilerleyebiliyor. Bir sıkıntısı yok arabamızın da.
ya adamla adamlar yapmış ya. Gerçekten çok güzel bu güncellemeyi beğendim.
Oo güzel de uçuyor. Dediğin gibi Kübra aynen bence de adam. Oh lan çok kötü düştük ya. Evet. Şimdi arkadaşlar geriye bir tane kaldı. Fakat videonun şu, bu kısmında şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, bu kısmı tamamlayanlar lütfen yoruma yazsınlar. En zorunu yapabilen kardeşlerimiz yoruma yazsınlar. Kübra biz yapmayalım videoda.
Ee, bence biz başlayalım ama bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Ben şu an başladım.
<laughs> Ben ondan korkuyorum, ondan dolayı diyorum. Tamam hadi başlayalım.
<chuckles> Çok zor.
Anam ne yaptım ben? Heh. Evet, Extreme'e başladık. Bakalım.
Abi bak ilk de şuraya koymuş. Aldık bunu.
Başka yok. Bitti. Bir tane koymuş.
Bitti. Bir tane alıyorsunuz, kırk tane bulmanız lazım. Haritanın büyük ihtimalle dükkan içlerine, her yere çok dikkatli bakarak oynarsanız eğer bulursunuz arkadaşlar.
Aynen.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Bak, bak marketin üstünde.
Bir tane şurada gördüm.
Aa, buraya da koymazsın ama ya.
Bak marketin içinde var. Kübra çok zor. Bir tane gözünden kaçsa bitiremezsin yani, şu yumurtayı alamazsın.
Evet. Saatlerce araman gerekiyor. Bir de markette arkadaşlar rafların arkasına koymuşlar yani.
Merhaba.
Ay sen nereden çıktın öyle ya?
Evet, çok güzel bir şekilde yapmışlar. Yani emin ola ola gidin arkadaşlar. Ben öyle diyorum. Büyük ihtimalle bütün dükkanların içlerinde gizli bir yerlere koyulduğunu düşünüyorum. E, koyulmamış da olabilir. Yok değil mi orada? Yani bizim gözümüzden kaçtı şu anda. Bak burada var. Buradakini görüyorum.
Aa, nerede var biliyor musun? Yukarıda şey var ya ofis. Ofiste var ya. <chuckles>
Merhaba Kübra. Evet, ofisin içine koymuşlar.
Merhaba canım.
beş tane anca bulabildim. Ee, dans yerinde göremedim galiba. Aynen.
Şu oyun yerine bakalım.
Dans kısmında yok. Yok abi, çok aşırı zor olmuş bu kısım. Var mı orada? Sana güvenmek istiyorum.
Yok yok yok. <chuckles> Bak bir tane şey, e, itfaiyenin çatısında gördüm bir tane.
Tamam, şöyle bir göz atalım. İtfaiyenin çatısında. Ha. Aa bak bak Kübra burada varmış.
Nerede?
Bak burada.
Hani?
Tentesine bak.
Oha! Oha ama oha!
Gördün mü?
Oraya koyulur mu ama nasıl göreyim ben bunu?
İşte bir de renkler de çok şey.
<chuckles> Gerçekten.
Handaşlar gördüğünüz gibi adamlar öyle bir zor event getirmişler ki yani bunu başarabilen gerçekten arabayı alsın demişler. Biz de yavaştan Kübra ile bir araya gelelim ve videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi Kübra'cığım gel canım yanıma. Biz bu arabayı büyük ihtimalle alacağız. Sıkıntı yok, oyun oynarken alacağız. Ama kimler alabildi? Bizden önce alan da vardır tahmin ediyorum ki. Ama alamayan kardeşlerimiz de varsa onlar da yoruma yazsın. Abi ben sonuncuyu alamadım. İşte ilk, ilk iki arabayı aldım abi tarzında yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.